Arkadaşlar, ben Yusuf. Arkadaşlar, bayağı da video atmıyorum diye müzik açmayacağım. Daha bir hafta önce attım videoyu. Ondan önceki video bir aydır kaldı arkadaşlar, atamadım. Normalde bugün arada atacaktım. Ama ders arasında neden hoca ödev attı, onu yapmak zorundaydım ders arasında. Şimdi de kupa kasıyorum dedim. Madem kupa kasıyorum sizi de video atayım. Görev yapıyorum arkadaşlar. Skin alacağım. Kostüm alayım diyeyim çünkü yanlış anlayanlar olabilir. Kostüm alacağım. Orada da emzi vardı. Tamam, gitmiş o. Arada sırada konuşamayacağım çünkü ben savaşırken konuşursam genellikle dikkatim dağılıyor. Arkadaşlar, bu arada ne oynayayım hala söylemediniz. Ben demiştim ki başka oyun oynamamı isteyenler yoruma yazsın. Ben o oyunu oynayacağım. Şu an bir yorum bile yok. Hatta bir abonem beş var. O da tabii ki de arkadaşım benim. Onunla bir sohbet ediyoruz arada sırada. Lootumu almasaydı iyiydi. Arkadaşım bana diyor ki ben de bilmiyorum ne oyna. İzleyicilere sor ama ben de ona diyorum ki izleyiciler de bir şey yazmıyor. Yani herkes bizden daha iyi arkadaşlar. Herkes. Bu arada bu yan hesabım arkadaşlar. Bugün ne oldu biliyor musunuz? Arkadaşlar, dükkandaki ücretsiz kutuyu açtım. Frank geldi. Frank. Neyse arkadaşlar, 2 dakika durduruyorum. Arkadaşlar, devam ediyoruz.
Durdurmak zorunda kaldım. Çünkü abim geldi. Abim de canlı dersteydi, su içmeye geldi. Ben de videoyu durdurmak zorundaydım. Çünkü arkadaşlar arkadan çocuk sesi, canlı yayındaki çocukların sesi gelir. Şu anda kardeşim canlı yayında. Onun da sesi gelebiliyor arkadaşlar. O yüzden dördüncü kapıyı kapatıyorum. Kapıyı kapatıp kapatıp duruyorum. Her saniye bir başka bir kapı kapatıyorum derken öldük. Çok az kaldı. Diğer iki görevi de bitireyim. Belki videolarına bir şeyler çıkar arkadaşlar. Çünkü bilmediğim kademeyi bilmiyorum ama biraz sonra şey açacağım. Mega kutu. 36. kademeye de geleceğim. Oradaki 10 taşı alacağım. 45 taşım olacak. Ben şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. 5 gün süre vereceğim. O günler içerisinde hiçbir şekilde o taşlara dokunmayacağım. Ve sizden dükkandaki hangi kostümü almamı istersiniz Noel olarak? Elf Penny'i aldım bu arada arkadaşlar. Elf Penny'miz var ama diğer hesapta. Noel Baba Dynamite'ımız var. O da diğer hesapta. Ne alayım size arkadaşlar? Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Dön geri öleceğim. Abi internet. İnternetimiz çok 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 kötü. Çok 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 kötü çok. Maalesef çok kötü internet. Arkadaşlar şu Telekom sanki şeyden çekiyor, uzaydan, o kadar kötü internet. Üstüne 5G kullanıyoruz. Acaba tazminat davası açar mı ya bana? Bir şey olmaz. Ben de balonla oynuyorum. Oyna, bu arada bir tane fanım vardı. O bana WhatsApp'tan yazdı. Bana dedi ki Oyuna 2000 taş neden yüklemiyorsun? Ben ona ne yazdım biliyor musun? Tabii kendisi fanımın videoları var. Hepsinde oyuna para yüklüyor. Para yüklemeye alışmış. Para yükleyenleri de izlemeye alışmış. Ben ona dedim ki kanka senin şeyin var. Durumun var. Ama benim durumum yok. O yüzden hiçbir şekilde oyuna para yüklemiyorum. İlk görevimiz bitti. Görevli bir karakterim neydi? Dynamike. Dynamike'e verelim. 42 yazdı ya. Son iki kademe. Şunu tamamlarım. 24 düşman öldürmeyi. Silahım yok mu? Dynamike oynayacağım. 24 kill alırım. Çok az kill kaldı galiba. Biraz da Dynamike oynayayım. Arkadaşlar bu arada benim 5000 tane jetonum vardı. Jeton derken güç puanı mıydı? Neydi onun ismi arkadaşlar? Neyse ondan 5000 tanem vardı. Bayağı karakter 20'ledim. Sonra bir gün şampiyona geldi. Tabi biliyorsunuz ki arkadaşlar şampiyona ile beraber 2 mega kutu teklifi geliyor. Bu arada kolsuzum. İşte ben o 5000'le o 2 mega kutuyu açtım. Ve şu an pişman oldum. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü biriktirip şey alabilirdim. Altın mega kutu. Bunda kural var arkadaşlar bu hesapta. Bu adamın çekilişte vereceğim. Söyleyeyim. Ama onun için 1000 abone olacağız. O şart işte. 1000 abone şart. 1000 abone. Yoksa yapmam. Zaten 1000 abone değil paramı alıyorum. Hatta birisine şey de alırım. Neydi? Pas alırım birisine de arkadaşlar. Birisine pas. Güzel değil mi? Birisine pas alırım. Birisine hesabı veririm. Bu kadar çünkü diğer hesapları veremem arkadaşlar. Şöyle işte.
Adam nasıl ölmedi o benim vuruşumla? Oyun bug'a girdi. Lan ama ya aga be. Aga be, Hüseyin'i siliyor. Ha, kardeşim TikTok izliyor. O yüzden çıkıyor arkadaşlar. Süleyman, sesini kısar mısın kardeşim? Şimdi Colette dön bana. Ya abi güdümlü mermiyi atmayı bilmiyorum daha iyi. Yok. Şöyle adam al. Acaba ben artık güdümlü mermi basmayayım. Aha sonunda. Su. Time. Abi be. Hadi be. Çok kötü oynadım ama bay bay arkadaşlar. Ben bunu birazdan yollarım.